CHP Gaziantep Milletvekili Melih Meriç yapmış olduğu açıklamada bir umut ışığı yaktı. Bayram öncesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildikten sonra hızla Cumhurbaşkanı onayından geçip resmi gazetede yayınlanan 10. Yargı Paketinden son anda çıkartılan Covid yasasının bayramdan sonra tekrar meclise sunulacağını umduklarını kaydeden Meriç'in konuşması şöyle.
İktidar Partisi meclis çoğunluğunu düşünerek bizim fikirlerimizi, halkın beklentilerini hiç duymazlıktan geliyorlar. Sonuç ortaya çıktı. Ne oldu? Bu kadar ümitsiz mahkeme ortaya koydunuz. Evet, seçim bayramdan sonra tekrar gelir ümidiyle biz de bekliyoruz. Bizler de
Bu açıklamalar aslında hala Covid yasası mağdurları için bir umudun olduğunu gösteriyor. Zaten Meriç açıklamasında AK Partili yetkililerin de bu haksızlığı kabul ettiklerini açıklıyor.
bir yasa teklifi geldi. Bu yasa teklifinde sadece işte hasta olan, yeni doğum yapan, yanında çocukları olan belli süredeki yaklaşık 19 bin mahkumun tahliyeleriyle alakalı bir yasa geldi. Yani insanların, ülkenin beklediği Covid yasasıyla alakalı hiçbir şey gelmedi. Peki bunu getirmeyecektiniz. Muhalefetin sözünü dinlemeyecektiniz. Niye bu kadar dinlendirdiniz? Bana da yüzlerce telefon geldi. Geliyordu. Binlerce telefon geliyordu. Mahkumlar o sıraya girip kontrollü telefonlarla bana telefon açıyorlar. Vekilim, Covid yasası ne zaman çıkacak? Biz de bazen şunu diyorduk. İşte bayramdan önce inşallah elinizde olacaksınız ki duyumlar öyleydi. Komisyonlardaki çalışmalar o yönde ilerliyordu. Birdenbire bu çalışmaların hepsine bir nokta kondu. Niye kondu? Daha önce niye konuşuldu kimse bilmiyor. Yani milletvekili arkadaşlarımızı da gerçekten ayıp ettiklerini düşünüyorum. Siz yasalar niye yaparsınız? Yasaları halkın beklentilerine, halkın ihtiyaçlarına göre ortaya koyarsınız. Eğer yapmayacaksanız niye dillendirdiniz? Ama ne olduysa yukarıdaki bir el bütün düşüncelerinin tam zıttına bambaşka önümüze bir yasa teklifi getirdi. Biz muhalefet partisi olarak gerçekten beni arayan mahkumlara karşı söylediğim sözlerden dolayı şu an mahcubum.
Bizi takip etmeye devam edin.